Selamlar sevgili yaylar ve yükselen yaylar, nasılsınız? Yeni bir haftada daha beraberiz. Şimdi önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor ondan bahsedeceğiz. Ama geçen haftanız nasıl geçti? Keyifler yerinde mi? Bir öncelikle onu sormak istiyorum. Bu hafta geçen hafta biraz daha yoğun ve doluydu ama bu hafta rahat bir hafta olacak. Ayın sonunu böyle rahat bir şekilde kapatabileceğiz gibi görünüyor. Haftaya öncelikle Merkür ve Satürn üçgeniyle başlıyoruz. Haftanın başında bu güçlü enerji sizi aile köklerinizle alakalı çok derin düşüncelere yönlendirecek olabilir. Uzun zamandır konuşmadığınız bir aile üyeniz varsa onunla iletişime geçebilirsiniz. Aile büyüklerinizle alakalı konularda belki böyle ders aldığınız, bir şeyler öğrendiğiniz bir süreç olabilir. Evinizde de huzuru, düzeni yaratmak için böyle daha kendinizi rahat hissettiğiniz bir alan yaratmak için de fırsat bulacaksınız. O yüzden evinizde küçük düzenlemeler yapabilirsiniz. Kendinize böyle bir köşe oluşturabilirsiniz. Rahatladığınız bir köşe, keyif aldığınız bir köşe oluşturabilirsiniz. Bunlar için gayet uygun ve güzel zamanlar olacak. Ve sonrasında Venüs ve Mars arasında olumlu, uyumlu bir açı gerçekleşecek. Bu size tutkuyu ve enerjiyi beraberinde getiriyor. İlişkileriniz derinlik kazanacak. Bu açıyla beraber belki partnerinizle hiç olmadığınız kadar yakın hissettiğiniz bir hafta olabilir. Ve burada bu açı sizin için sağlık ve rutinler konusunda da ekstra motive edecek. Yeni bir egzersiz programına başlayabilirsiniz, spora başlayabilirsiniz, beslenmenize ekstra özen gösterebilirsiniz. Belki yeni bir beslenme düzenine başlayabilirsiniz. Belki size iyi gelmeyen bir alışkanlığınızı sonlandırabilirsiniz. Çok daha keyif alacağınız, keyif aldığınız şeyleri yaptığınız bir süreç olacak günlük rutinlerinizde de. Bir doğa yürüyüşüne katılmak, işte yoga dersine katılmak da hem bedeninizi hem ruhunu besleyebilir. Bunları da hayatınıza bu hafta katabilirsiniz. Hatta belki bunları partnerinizle yapabilirsiniz veya sevdiğiniz kişilerle yapabilirsiniz. Ayın sonundaysa Satürn retrosu devreye girecek. Satürn retro hareketine başlayacak. Bu sizin geçmişle yüzleşmek ve içsel yolculukla alakalı bir sürecinizi anlatıyor. Eski anılar, çözülmemiş meseleler su yüzüne çıkabilir. Bu da özellikle kendi derinlerinizle ilgili olabilir, ailenizle ilgili olabilir. Bu konularla barışmak ve geçmişten dersler almak için fırsatlar çıkacak karşınıza. Belki böyle eski çocukluk aile fotoğraflarını karıştırıp anıları yeniden bir ziyaret etmek iyi olabilir. Oralardan böyle bir fikirler, bir şeyleri çözmek için ilhamlar gelebilir. Geçmişin sizi nasıl şekillendirdiğinizi aslında fark ettiğiniz bir hafta olacak. Geçmişte bu bundan dolayı yapıyorum, bunları da bundan dolayı yapıyorum dediğiniz ve önünüzdeki sürece de yeni bir yapılandırmayla gireceğiniz bir dönemi anlatıyor. Satürn Retrosu ile alakalı başka bir video çekeceğim. Orada önemli tarihlerden de bahsedeceğim. Hangi tarihlere geçmişe bakmamız gerekiyor, hangi konulara bakmamız gerekiyor gibi süreçleri burada anlatacağım. O yüzden o videoyu da dinlemenizi öneriyorum. Bu süreç sizin içsel gücünüzü ve dayanıklılığınızı daha çok ortaya çıkaracak bir süreç olacak ama aslında. Ve hafta sonuna doğru artık Merkür Uranüs arasında bir olumlu açı gerçekleşecek. Bu da sizin yeni fikirlerle dolu, sürprizlerle dolu bir sürecinizi başlatıyor. Evinizdeki burada yine günlük rutinleriniz, sağlık alışkanlıklarınızla ilgili çok daha böyle zenginleştirilmiş, çok daha yeni fikirler, taze süreçler olabilir. Aklınıza gelen bir fikir hayatınızda böyle bir anda köklü değişiklikler yapmanıza sebep olabilir. Belki bir anda atıyorum şekeri kesmeye karar verirsiniz ve bu sizin hayatınızda çok başka, çok daha sağlıklı bir sürecin kapısını açabilir. Bunu sadece örnek olarak veriyorum ama buna benzer düşünebilirsiniz. Bu süreçte daha esnek olmanız, yenilikleri kucaklamanız önemli olacak. Eğer yeni bir hobiye başlamak gibi aklınıza bir fikir varsa bunları da bir gözden geçirebilirsiniz. Kendinize de böyle bir alan, böyle bir zaman yaratabilirsiniz. Pazar günü 7:56 ile 15 saatleri arasında ay boşlukta olacak. Bu uzun bir süre ama pazar günü olduğu için bu süreci böyle daha dinlenmeye ayırmanız iyi olacaktır. Önemli kararlar almaktan kaçının. Kendinize böyle vakit ayırıp rahatlamaya, dinlenmeye zaman ayırın. Belki sevdiğiniz bir kitabı okursunuz, yürüyüş yaparsınız, daha böyle rahat bir zaman geçireceğiniz bir süreç yaratabilirsiniz. Burada yeni yeni bir şeye başlamamak, eski işleri halletmek, günlük rutinlerde devam etmek bu saatler arasında çok daha iyi olacaktır. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu hafta sizi böyle tutkulu anlar ve yenilikler bekliyor. Hayatın ritmini yakaladığınız ve iç sesinizi her zaman dinlediğiniz bir hafta olmasını diliyorum sevgili yaylar. Ve geldik bu haftanın frekans yükseltme çalışmasına. Bu hafta kendimize şefkat göstermek ve yaptıklarımızı kutlamakla alakalı bir çalışma yapalım istiyorum. Şimdi o yüzden rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın ve hazırsanız başlayalım çalışmamıza. Şimdi derin nefesler almaya başlayın. Oturduğunuz yerde rahat olduğunuzdan emin olun. Bir neredesiniz, ne yapıyorsunuz, etrafınızda neler var? Bunlara odaklanarak kendinizi bu ana çekmeye çalışın. Ve derin bir nefes alarak gözlerinizi kapatın. Nefesinizi yavaşça, nazikçe verin. Ve bir kez daha derin bir nefes alın. Bu kez verirken tüm gerginliklerinizi serbest bırakın. Vücudunuzun tamamıyla rahatladığını hissedin. Şimdi birkaç dakika boyunca kendimize şefkat ve sevgi göstermeye odaklanacağız. Elinizi kalbinizin üzerine koyun ve derin bir nefes alın. İçinizden veya sesli olarak dilerseniz şu cümleleri benimle beraber tekrarlayın. Kendime şefkat gösteriyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum.
Hatalarım ve eksiklerimle kendimi sevgiyle kucaklıyorum. Kendimi seviyorum. Her cümleyi söylerken kalbinizde bir sıcaklık, bir huzur hissi yayılmasına izin verin. Dilerseniz içinizden birkaç kez daha tekrarlayabilirsiniz. Ve bu şefkat enerjisinin tüm bedeninizi sarıp sarmaladığını hissedin. Şimdi sizden son zamanlarda başardığınız bir şeyi düşünmenizi istiyorum. Bu büyük olur, küçük olur, hiç önemli değil. Sadece sizin için anlamlı olan bir başarıyı gözünüzde canlandırın. Ve bu başarı için kendinizi kutlayın. Ve yine ister içinizden, isterseniz sesli olarak şu cümleleri benimle beraber tekrarlayabilirsiniz. Ve her cümleden sonra kalbinizin daha da genişlediğini, bu kutlama enerjisinin tüm vücudunuza yayıldığını hissedin. Bugüne kadar başardıklarım için kendimi kutluyorum. Attığım her adımın değerini biliyorum. Yaptıklarım için gurur duyuyorum. Her zaman elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Şimdi derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Gözlerinizi açmadan önce birkaç saniye daha bu huzur ve sevgi dolu duygunun tadını çıkarın. Ve hatta isterseniz kendinize sarılıp bir kendinizi omzunuzdan öpebilirsiniz. Ve dilediğiniz zaman gözünüzü açarak bu çalışmayı sonlandırabilirsiniz. Kendinize şefkat göstermeye, yaptıklarınızı kutlamaya bu hafta boyunca da devam edin lütfen. Her biriniz harikasınız ve değerli işler başarıyorsunuz. Bunu her zaman hatırlayın istiyorum. Şimdiden çok şahane bir hafta olmasını diliyorum. Ayrıca benden danışmanlık almak isterseniz bana Instagram üzerinden Didem Tekkan olarak ulaşabilirsiniz. Orada hem bağlantı var, profilimdeki bağlantıdan bakabilirsiniz danışmanlık çeşitlerine. Dilerseniz de bana yazıp sorabilirsiniz. Bu önümüzdeki 6 aylık süreç kaldı. 2024'ün bitmesine bir 6 ay kaldı. Önümüzdeki 6 ayda neler olacak, nelere dikkat etmeliyim gibi konulara bir bakmak iyi olabilir. O yüzden dilerseniz eğer ben buradayım. Kendinize şefkat gösterdiğiniz, başarılarınızı kutladığınız, her günü daha da motive olarak yaşadığınız bir hafta olmasını diliyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.